Çok çok eski zamanlarda insanlar ve Ezakiler arasında süregelen bir savaş vardı. İki ırkı da tüketen, bitmeyen bir savaş. Bir gün iki ordu Demirci Vadisi'nde karşı karşıya geldi. İnsanlardan Kadu, Ezakilerden Zend öne çıktı. İki kral kadim ağacın gölgesinde and içtiler. Böylece Hazar devri başlamış oldu. Zaman aktı, geçti. Zend ölünce yerine geçen kötü kalpli Zigat barışa son verdi. Bütün umutların tükendiği o anda yaşlı kral Kadu ikivak ağacına sığındı. Ağaç ona halkını kurtaracak sırrı açıkladı. 12 kutsal yaratık ve cillelerin gücü. İşte sır buydu. Kadu bir kum ocağında kimisini suyla, kimisini havayla, kimisini toprakla ve kimisini de ateşle terbiye ettiği 12 cille yaptı. Efsanevi cilleler ağaca teslim edildiğinde İkivak derin uykusundan uyandı ve bir duvarla insanlarla Ezakilerin dünyalarını birbirinden ayırdı. Kapı tekrar açılmamalı, Kadu'nun sırrı korunmalıydı.
Cille'nin önceki bölümlerinden.
Sonra ikisi birlikte hücum etti. Aldılar onu.
Anka'yı sana vermek istiyorum. Maçı sayende kazandık.
Demek henüz cilleni ikinci hale geçiremedin. Dikenli kaplumbağanın sana gerçek ismini söylemesi için bir şeylerden vazgeçmen gerekiyor Solin. İyice düşünmeni istiyorum Solin. Hala bunu yapmak istiyor musun?
Sen de kimsin? Baba.
Ömrün boyunca inançların uğruna bir şeylerden vazgeçmen istenecek. İnançlarından asla vazgeçme Solin.
Baba gitme.
Aradığın isim Har, Har, Har.
Demirci Vadi. Yeter artık Kayra. Anlattığım gibi olacak.
Ama Müdrik amca, ya Ezakilerle karşılaşırsan tek başına onları yenemezsin.
Olmaz. Dediğim gibi yapacağız. Sen Talu ve Solin'le beraber Zeplin'e gideceksin. Ben sonradan peşinizden geleceğim. Burada yapmam gereken çok önemli bir iş var. O yüzden daha fazla itiraz istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Ama neden?
Biliyorsunuz çocuklar, Anka'yı kaybettik. Bundan sonra çok daha dikkatli olmalıyız. Bir daha böyle bir şeyin olmasına izin veremeyiz. O yüzden planlarda bir değişiklik oldu. Ne olduğunu şimdi size açıklayamam. Sadece bana güvenmenizi istiyorum.
Müdrik amcayı hiç bu kadar düşünceli görmemiştim.
Tabii ki sana güveniyorum Müdrik amca. Ama sen de bana bir söz ver. Bu iş bittikten sonra bir daha hiç ayrılmayacağız.
Söz veriyorum Kayra. Sen istemedikçe asla ayrılmayacağız.
Bu duygusal sahneyi bölmek istemezdim ama canım çok sıkıldı. Böyle ayağı burkulmuş yengeç gibi oturuyoruz.
<laughs> Bu bugüne kadar duyduğum en saçma benzetme. Yengeçler eklem bacaklıdır. Onların ayağının burkulması imkansız.
Yeter. Şimdi hazırlanıp yola çıkıyorsunuz.
Bana söz verdin.
Orman köyünde görüşürüz Müdrik amca.
<laughs> Merak etmeyin çocuklar, hemen geleceğim. Dediklerimi unutmayın. Orman köyündeki Ribat Hanı'nda beni bekleyeceksiniz. Anlaştık?
Kendinize dikkat edin. Solin, söylediklerimi unutma. Onu tanımaya çalış.
<laughs> Tamam. Görüşürüz Gazal teyze.
Ha? Kimi tanıyacaksın?
O kim Solin? Yoksa... <laughs>
Talu!
Pekala. Vakit geldi. Hazır mısın?
Buna mecburuz.
Artık geri dönüşü olmayan bir yola gir. Senden diğerlerine haber vermeni istiyorum. Bu gece hemen yola çıkacaksın.
Tamam. Hepsini çağıracak mıyız?
Şimdilik sadece 4 kişi.
Kimler?
İlk önce Lahik.
Ne? Lahik mi? O kendini beğenmiş adamı mı çağıracaksın?
Sen kıskanıyorsun değil mi beni? Bak şu surata iyi bak. Şu kasları görüyor musun? Bu koluma da bak. Hı?
Daha sonra Lagar.
Onu da mı çağıracaksın? Ne yapmaya çalışıyorsun Müdrik? O koca göbek nasıl yardım edecek bize çok merak ediyorum.
Şimdi işim bitti. Ah!
Hop! <laughs> Şu göbeğe bak, demir gibi. <laughs>
Bir de Calip.
Hayır Müdrik, lütfen o olmasın. Bir daha düşün. Bu iş iyice çığırından çıkacak. Başka kim gelecek Müdrik?
Son olarak da Aşula'ya haber ver. Hemen yola çıkmalısın. Benim çocuklara yetişmem lazım. Yakında tekrar görüşeceğiz.
Peki ya ben Müdrik?
<laughs>
Eyvah, bu Haris dünyanın en sakar adamı.
Olamaz. Lütfen bizimle meyve toplamaya gelmesin.
Vay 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 vay. Bensiz meyve toplamaya mı gidiyorsunuz yoksa?
Hayır, gitmiyoruz. Yani gidecektik aslında ama bulutları görünce geri dönmeye karar verdik. Yağmur yağacak galiba.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne yağmuru bu havada? Yürüyün, ben de geliyorum.
Hayır, bu sefer gelmiyorsun. Geçen gittiğimizde tuttuğun merdiveni bıraktığın için senin yüzünden yere düştüm.
Bana mı dedin sen?
Evet, sana dedim. Ne olmuş?
Bir daha söyle bakayım. Bir daha söyle. O dilini boğazına sokarım.
Ah, yeter, sen kaşındın ihtiyar.
Dur yapma. Sakin ol.
Bırakın beni, bırakın.
Hadi işine git sen de Haris.
Neyse, bir sürü işim vardı zaten. Sizinle kaybedecek vaktim yok. Ben gidiyorum.
Bırak, boş ver, uyma şuna.
Hey Allah'ım, bu adam sonunda beni çıldırtacak. Şşt, geldi, gülme sakın.
Evet çocuklar. Nasılsınız bakalım?
İyiyiz.
Ne bağırıyorsunuz? Karşınızda sağır mı var?
Özür dileriz.
Yeter! Bağırmayın artık. Bugün sizlere ne öğretmemi istersiniz?
Duyduğumuza göre bu civarlarda senden daha iyi bir cille atıcısı yokmuş Haris Usta. Hatta gözü kapalı bile atabilirmişsin, bu doğru mu?
<laughs> Çok doğru.
Göster o zaman.
Hemen mi? Şimdi mi? Pekala. Hazırsanız gösteriyorum. Bu sefer nerede hata yaptım ben de anlamadım.
Başım! Kim attı bunu?
Bana mı dedin?
Evet, sana dedim. Ne olacak? Tekrar soruyorum, kim attı bunu?
O attı.
Ne? Ben mi? Ama...
Bak hala konuşuyor. Evladım neden amcanın kafasına cille atıyorsun? Ayıp değil mi? Hadi öp amcanın elini.
Ama... Özür dilerim amca.
Bir daha sizi buralarda görmeyeyim.
Kusura bakma amcası. Ben ona gününü gösteririm. Sen hiç merak etme. Of. Neredeyse yakalanıyorduk.
Ne oldu Ahendil? Yine niye şikayet ediyorsun ha?
He? Ben mi? Sus artık Gabi. Bunların hepsi zaten...
Yine başlamayın.
Bana bak Gabi. Cille maçlarında her zaman seni kurtaracak değilim. Bize yük oluyorsun artık. Kabul et bunu. Sen kötü bir cille ustasısın.
Ama...
Bana mı dedin? Bana mı dedin? Bana mı dedin dedim sana?
Hı? Sen de kimsin?
Kime kötü cille ustası dediğinin farkında mısın sen?
Evet farkındayım. Sana ne bundan?
Bana mı bakıyorsun öyle ters ters?
Yoluna git ihtiyar. Seninle uğraşacak vaktimiz yok.
Korktunuz değil mi benden? <laughs> Dua edin, bugün yapacak çok işim var. <laughs> Aa!
Of! Bunlar hep beni mi bulacak?
Susun ve yürüyün. Yeterince vakit kaybettik zaten.
Sizinle akşam görüşeceğiz.
Demek cilleyi atan Haris'ti.
Evet amca, arkadaşımın hiçbir suçu yok.
Gününü göstereceğim o ihtiyara.
Merhaba.
Ha? Merhaba.
Bu köyün cille ustasını arıyoruz. Tanıyor musunuz?
Boşa gelmişsiniz. Bu köyde cille ustası yok.
Ne? Haris Usta var.
Ne? Haris mi?
Deli ihtiyarın biri. Dediğim gibi bu köyde cille ustası yok.
Demek Haris denilen adam bir deli. Ancak bir deli koca ejderhaya tavuk çaldırır zaten. Aradığımız adam o olabilir. Nerede olabileceğine dair bir bilginiz var mı?
Her delikten çıkabilir o ihtiyar.
Bana mı dedin? Bana mı dedin?
Öf! Yine o ihtiyar. Bela oldu başımıza.
İşte o Haris!
Bana mı dedin? He? Hey siz, hani akşam görüşecektik, bu saatte niye geldiniz?
Kafama cilleyi atan senmişsin.
Eyvah!
Ah! Şaka olmalı. Cille ustası bu ihtiyar mı yani?
Şimdi yaktım seni.
İmdat!
Nereye kaçıyor?
Köyün dışında bir mağarada yaşıyor. Muhtemelen oraya gidiyordur.
Gabi! Ahendil! Yakalayın!
Bütün pis işlere ben gidiyorum. Sana bunu ödeteceğim Rehsen. Şu ihtiyar da nereye kayboldu böyle?
Nasıl bu kadar hızlı koşabiliyor?
Sonunda geldik. Şurası Orman Köyü olmalı.
Ha? Nerede? Ha? Aşağıda bir koşuşturmaca var. Baksanıza.
Ha?
Gabi, Ahendil. Daha çabuk olun, yakalayın şunu.
Gabi ve Ahendil mi? Gazal teyzenin söylediği isimler. Bunlar Ezakiler. Solin acele et. Hemen yere inmeliyiz.
Sıkı tutunun.
İşte oradalar. Şu mağaradan içeri girdiler. Hemen peşlerinden gidelim.
Acele etmeliyiz yoksa onları kaybedeceğiz.
Acaba kovaladıkları o ihtiyar köyün cille ustası mıydı? Yoksa onu da mı tuzağa düşürecekler?
Sanırım öyle Talu.
Buna izin veremeyiz. Çabuk olun.
Ah, olamaz. Mağara ikiye ayrılıyor.
Ne taraftan gideceğiz?
Şansa bırakamayız. Siz ikiniz soldan gidin. Ben sağdan gideceğim.
Ama bu çok tehlikeli.
Başka bir önerin var mı Solin? Acele etmemiz lazım. Onları kaybedemeyiz. Dediğimi yapın.
Gidelim Talu.
Bayılmak üzereyim.
Of! Bu mağaranın bir sonu yok mu?
Dikkatli olun. İşte çıkışa yöneldi.
Ha?
Nereye kayboldu?
Vay canına.
Hiç böylesini görmemiştim.
Burası kayıp arena.
Rehsen, iyi misin?
Ha? İyiyim. Siz şu sütunların arkasını kontrol edin. O ihtiyarı kaybetmek istemiyorum.
Aa, ne vuruyorsun?
Şaşkın şaşkın bakacağına ihtiyarı ara.
Çabuk!
Yaratığımın ikinci hale geçtiğini herkese göstereceğim.
Bugün büyük gün. Arşimisti kullanıp Ezakileri mahvedeceğim. Ah, olamaz.
Olamaz. Burası çıkmaz yol.
Ha? Ne? Şu anda Kayra Ezakilere karşı tek başına mı?
Ah!
Hemen geri dönüp ona yetişmeliyiz.
Umarım geç kalmamışızdır.
Çıkışa geldim galiba.
Hı? Rehsen, misafirimiz var.
Ha?
Yolun sonuna geldiniz Ezakiler. Çaldığınız cilleleri sizden geri alacağım. Gazal teyzeye yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz.
<laughs> Zavallı. <laughs>
Sen de kimsin?
Adım Kayra. 12 efsane cilleden bıyıklı balinanın koruyucusu. Şimdi benimle savaşmaya hazır olun.
Vay vay vay. Bakın çocuklar, burada kim varmış? Gökte ararken yerde bulduk. Gabi, mağaranın çıkışını kapat.
Aa, ortaya çık Nirumend! Kemik kafa darbesi! Mağaranın çıkışını kapat!
<laughs> Kapana kısıldın. Şimdi ne yapacaksın ufaklık?